Delikanlılıkta veya insanlık halinde günahlar olabilir, dalgınlıklar olabilir. Hatalar olabilir. Hatta sizi şöyle rahatlatayım. Resulullah buyuruyorlar, Cami-i Sağir hadisidir, hocalarımız biliyorlar. Eğer diyor aleyhissalatü vesselam siz günah işlemeseydiniz Cenab-ı Hak sizi toptan yok eder, yeni bir kavim yaratır. Onlar günah işlerler. O işledikleri günahları alemlerin Yüce Rabbi Allahu Zülcelal Hazretleri affeder. Erhamur Rahimin olduğu belli olsun diye. Allah Allah. Ne kadar, ne kadar böyle gönüllere ferahlık veren. Biz çünkü insanız, beşeriz, hata ediyoruz. Bizim inancımızda malum sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem masum. Onun dışında hocası da hata eder, hacısı da hata eder, kadını da, erkeği de, yaşlısı da, genci de hata ederiz biz. Bazen gözümüz kayar, bazen kulağımız dinlememesi gereken şeyi dinler, bazen dilimiz söylenmemesi gereken şeyi söyler. Ama şuurlu gençlik İslam denildi mi orada durur. Tamam mı? Kur'an böyle söylüyor. Amenna ve saddakna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Sem'an ve taaten, başım gözüm üstüne Anadolu tabiriyle. Tamam mı efendim?